Merhabalar. Bugün sizlerle kremalı mantar çorbası yapıyoruz. Tavamıza 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıp bir küçük kuru soğanımızı hafif kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine doğradığımız mantarlarımızı ekleyerek yüksek ateşte suyunu salmadan kavurmaya devam edelim. Mantarlarımız güzelce sotelendi. Şimdi bunun üzerine 2 yemek kaşığı kadar un ekleyerek kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra üzerine bir paket krema ekliyorum. Unun topaklanmaması için hızlıca karıştırıyorum. Üzerine 1 litre soğuk suyumu ekliyorum ve kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başlayınca kapağını kapatarak 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Son olarak çorbamız piştikten sonra tuz ve karabiberini ekleyerek altını kapatıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.